Evet arkadaşlar, şimdi basit nakış tekniklerine geçiyoruz. Size basit nakış tekniklerini içeren bir pano hazırlıyorum. İlk ders olarak da iğne ardını göstereceğim. İğnemi dikkatlice takip ederseniz yapabilirsiniz. Diğer ilmeğin bitim yerinden aynı noktadan çıkıyoruz. İleri batıyoruz. Tekrar girdiğimiz yerden çıkıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, devamlı iğnemizi çıktığımız şu ipin devamlı ya altta olmasına dikkat edin ya da devamlı üstte olmasına dikkat edin. Bir altta bir üstte yaparsanız yamuk olur. Biz alttayken başlamıştık. Tekrar altta olmasına dikkat edelim. Evet, böyle devam ederek dalları bitiriyoruz.